Evet. Herkese iyi günler. Hazır mıyız? Başlayabilir miyiz? Buyurun hocam, genel bir değerlendirmeyle başlayalım.
Evet. Ee, uzun bir aradan sonra demek lazım herhalde. Takımla e, üç dört antrenman yapma fırsatı bulduğumuz ve bunun da e, vermiş olduğu e, biraz itici güçle aynı zamanda çok ihtiyacımız olduğu için kazanma arzusuyla e, fazlasıyla kazanma arzusuyla başladığımız bir maç oldu. E, rakibimizle ilgili tabii birkaç bir, birkaç belirleyici cümle kurmak lazım. E, çünkü maçın gidişatını ve bizim durumumuzu da etkileyen şey oydu. E, fazlasıyla galibiyete ihtiyaç olmasının yarattığı hem pozisyonumuz hem de arka arkaya galibiyet alamanın yarattığı duygu dağılımı daha fazla e, biraz sabırsızlık yol açabilirdi. Maç öncesi rakibimizin de özellikle en büyük özelliği e, birinci bölgede rakibi karşılayıp sahayı enine tamamen hem arkaya doğru daraltmak, enine doğru da e, her yeri kapsayarak, alan kapatarak e, baskıyla, öndeki oyuncuların da baskısıyla zor duruma düşürüp kaptıkları toplarda hızlı hücum yapmaya çalışacaklardı. Bu durumda bizim sabır, e, eğer sabırsız oynama haline düşersek, gafletine düşersek fazlasıyla e, hem maçın kontrolünü kaybetme hem de rakibimize e, istediği pozisyonları e, bulma anlamında fırsat tanıyacaktı. Bu duygu ve düşünce e, maç öncesi üstünde, en çok üstünde durduğumuz şeydi. Fakat tabii ki e, özellikle ilk yarısı için söyleyeyim. İkinci yarıda nispeten tabii ilk yarıya göre biraz daha düzeldi işler ama ilk yarısında e, topu çok ağır dolaştırmamız, özellikle birinci bölge, orta saha bölgesinde çok ağır dolaştırmamız zaten kolay geriye dönen rakip için ve orada bekleyen rakip için özellikle sahanın geçiş noktalarında, beklediğimiz geçiş noktalarına da daha çok kolay ulaşmasını ve e, öndeki dört oyuncumuzla zaman zaman da beklerimizle kolay topu buluşturamamamıza, özellikle savunmanın arkasında ve derinliklerinde topla buluşturmamamıza, buluşturamamamıza neden oldu. İlk yarısı en azından bizim adımıza kısır geçti, çok kısır geçti. İkinci yarıda nispeten dediğim gibi istenilen ölçülerde olmamakla beraber ilk yarıya oranla nispeten biraz daha topu hızlandırdığımca biraz daha tehlikeli olduk. Ancak bu tehlikeli olma hali maçı kazanma durumuna doğru dönüşmedi. Total olarak tabii iki puan kaybı Bizim için üzüntücü, üzüntü verici. Bir an evvel bulunduğumuz yeri yukarıya doğru çıkarak biraz daha konforlu alanla, özellikle bugün oynadığımız oyunu biraz daha topu, biraz değil çok daha fazla topu hızlandırarak oynamak için bir fırsat verecekti. Bu istekle doluyuz ancak bunu yakalayamadık. Tek teselli diyebileceğim tek şey çok uzun bir süre sonra gol yemeden bir maç bitirmiş olmak. Bugünkü maçın bizim adımıza herhalde tek teselli kaynağı oldu. Puan ve e, gol yemeden maç bitirmiş olmak. Evet, bir şey var mı bilmiyorum. Yoksa teşekkür ederim. Sağ olun.